Adamlar beni Almanya'da konsolosluğa çağırıyor. Yaralı yaralıyım zaten, iş yerinden falan izin almışım. Adam böyle diyor. Sen benim kızımın götünü şey etmişsin. Ben de diyorum oğlum sen hasta mısın lan diyorum. Amına koyduğumun cinsi sapı, kafan mı iyi lan senin diyorum. Kokain mi çektin, kafan mı iyi lan senin diyorum. Senin ağzını burnunu dağıtırım burada diyorum. Konsoloslukta bana durmuş öyle diyor. O da diyor görenler var. Ben de diyorum kimmiş lan o görenler, isimlerini yaz bakayım falan. İşte bu Cumhurbaşkanlarının çocuklarını diyorlar. Ondan sonra havalanına bir telefon açıyorum diyorum. Hey, birileri daha var burada yalan söylüyor falan. Ondan sonra hemen benim iznim vardı ya, izin kağıdım vardı böyle. Hani ben kurtarıcıyım diye. Bir sağ elimin fotokopisi, röntgeni, iş yerinin onayı havalanda, bir de TC kimlik numaram falan. Ondan sonra konsoloslukta koyuyorum adamların önüne. Bir dakika bir sormamız lazım diyorlar. Ondan sonra Türkiye'ye soruyorlar. Diyorlar kimi yakaladınız? Onlar da diyor Yılmaz Şeker. O da diyor ya Yılmaz Şeker milleti kurtardı. Siz niye ikide bir onunla uğraşıyorsunuz falan. Öyle talimat geliyor Türkiye'den Almanya'ya. Ondan sonra böyle diyor, ya aman kusura bakma Yılmaz Bey, özür dileriz. Siz kurtarmışsınız herkesi, bir yanlışlık oldu. Ya ben ne diyorum, bu kimin dosyasını benim üzerime yaptın? Ya ne bileyim diyor işte, bir dakika diyor, çilesizle Kabul'un falan. Ben ne diyorum bunlar kim ya? Ondan sonra resimlerini gösteriyor. Diyorum tamam işte bunları tutuklayınsana diyorum. Dağıtın ortalığı, amına koyun ortalığını diyorum. Ondan sonra diyor tamam biz hemen halledeceğiz falan. Özür diliyorlar, gidiyorlar öyle. Ondan sonra bir zaman geçiyor. Ondan sonra Almanlar çağırıyor beni. Diyorum oğlum dalga mı geçiyorsun? Bir göster bakayım kim şikayet etmiş. Ondan sonra işte o Heinrich Reuss falan, işte o Almanya'daki cezaevindekiler falan. Seneler beri öyle sahtekarlıklarla ben uğraştım ben Almanya'da, biliyor musun? Onun için diyorum kendi kendime, ulan göt oğlanlar, gene mi gittiniz sahtekarlık yaptınız böyle dosya sahtekarlığı. Onun için ben adamları gördüğüm için, İspanya'da yakaladığım için işte birileri mahkemelerde dosya sahtekarlığı yapıyor yani, açık açık söyleyeyim. Ondan sonra dosya sahtekarlığından yakalandıktan sonra da hemen gidiyorlar, diyorlar ki ya şu şu para almış. Onun için adamlar parasını istiyor, geri vermen lazım ki Yoksa sen anlaşmış gibi olursun. Ben de diyorum ben kimseyle anlaşmadım ki. Siz adamlar demiyor mu diyorum size para vermiş diye. He diyor. E tamam gidin ya da yakalayın sana diyorum para alanları. Hem para alanları yakalayın diyorum. Bir de onu ağzını burnunu güzel bir dağıtın diyorum. Niye aldıkları için parayı. Ondan sonra da kim para verdiyse atın diyorum cezaevine. Daha en kolay araştırma, soruşturma, yakalama yöntemini size sundum diyorum. Siz de hala gidip gelip benden uğraşıyorsunuz. Ya özür dileriz, özür dileriz. Ankara'da, Berlin'de birileri var. İkide bir dosya numaralarını, isimlerini değiştiriyor. Yılmaz Bey kusura bakma falan filan. Ya diyorum ben mi dikkat etmem lazım dosyalara falan. İşte öyle uğraşıyordum ben Almanya'da yaralı maralı. Ondan sonra göt oğlanlar gene gittiler. Bak yalan dosyayla Almanya'da. Aslında hakim dedi ben seni beraat edeceğim ama hakime biraz ben fırça falan çektim Almanya'da. Ondan sonra dediler ya tamam senin kafan biraz sinirli herhalde. Biraz vakit geçsin de ondan sonra devam ederiz diye falan. Bana aslında Almanya'da öyle ceza vermişlerdi. Ne adam kaçırma, ne adam karı öldürme, ne çocuk tecavüzü, hiçbir şey yoktu yani. İşte sonradan diyorum ya, bu sonradan Türkiye'ye geldikten sonra birisi sahte doküman gene başkalarının dosyalarını gene benim üzerime yaptı muhtemelen. Onun için de beni Türkiye'de yargıladılar yani. Ben Almanya'ya gittim miydi onlar diyor Türkiye seni mecbur beraat etmesi lazım. Sırf Türkiye'nin suçu, Türkiye'ye söyle. Aa, ben söylüyorum söylüyorum ama adamlar hiç kaideye takmıyor yani. Ya sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin? <laughs> Ta hala öyle sen kimsin? Ya işte ben kim olduğumu da açık açık medya üzerine bir paylaşayım da yurt dışından polisler, askerler gelsin de sizin icabınıza baksın işte. Ondan sonra anlarsınız benim kim olduğumu. Öylelikle de öyle gidiyor işte kaç seneden beri, 2012'den beri. Aslında bunlar 2002'den beri yalan söylüyorlar da kanıt yoktu yalan söylediğine dair. Kanıt da işte şey oldu, beni yargılanma kanıt oldu. Bu enayiler düşünüyor ki ha bu enayi yargılandı onun için hiçbir şey yapamaz gibicesine Türkiye'de, Almanya'da. Oo. <laughs> Allah belanı versin. Oo, sizin aklınız yetersiz kaldığı için yargılandıktan sonra aslında operasyonlar başlıyor. Bütün dünya üzerine. Hem de sene hangi seneye geri giderek biliyor musun? 4. ayın 5'i 94'e, hatta 26-12-93 İtalya Vatikan Bankası'nı soydunuz ya, hatta oralara kadar gidiyor araştırma, soruşturma, suçsuzluğum. Çünkü neden? Siz benim kimliğimi o Vatikan'ın içerisine atmışsınız. Sanki ben oradaymış gibi beni gösterdiniz, biliyor musun?
Benim şimdi ilgimi çeken şu oldu. Vatikan'ı kandıranların ben peşine düşmem lazımdı. Onlar da işte ortaya çıktı işte Serkan Çilesiz'le bu Esat Can, Esat Ömeroviç falan filan onlar işte. Bunlar işte Vatikan'dan itibaren başlayıp milleti İspanya'ya alıkoyanlar işte. Serkan Çilesiz falan. Diyorlar ya Vatikan görevli. Ne Vatikan ulan, Vatikan'ı kandırmışsınız Avrupa Birliği üzerine, bir de Avrupa Birliği olmayan üzerine. Siz Vatikan <coughs> işçisi olamazsınız ki. Siz Vatikan'ı kandıran teröristsiniz, biliyor musun? Hem Vatikan'ı İtalya'yı kandırdınız, hem İspanya'yı kandırdınız. Hem de Almanya'yı kandırdınız, hem Türkiye'yi kandırdınız, hem de ondan sonra bütün dünyayı kandırdınız. Sizin sonunuz ne olacak? Bakalım Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya. Sizin için hiç güzel şeyler görmüyorum yani. Açık söyleyeyim. Bir de beni suçlu olarak yargılıyorsunuz. İspanya bana dedi ki iyileştikten sonra İspanya'ya gelmen lazım. İspanya üzerine milleti tutuklatmamız lazım. Ben dedim tamam. Ama Almanya ile Türkiye hiç razı gelmedi yani. Diyorum ya, bir dediniz ölmüşüm. Bir dediniz yok Sırbistan'dan kaçak askermişim, savaş kaçağıymışım. Bir gittiniz dediniz yok İspanya'da ben kalıyormuşum, iş yapıyormuşum. Onlar hepsi benim adamlarımmış. Bir gittiniz demişsiniz ben milleti çağırdım. Yani bu kadar yalanın içinden hayatta kurtulamazsınız yani. Çok fena ceza basacaklar size. Türkiye'nin Almanya. Size diyeyim. Çünkü neden? Suçluları koruyorsunuz. Suçluları şey diyorsunuz. Taraf tutuyorsunuz. Ne için? Para için. Ne için olacak yani? Onun için ben de bunların hepsini ispat etmek için her şeyi medya üzerine açık açık konuşurum yani. Kurtardığım insanları da biliyorum, kurtardığım çocukları da biliyorum. Ya onlar da maalesef kusura bakmasın yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar 35-36 yaşında evliler. Bir göt veren birkaç tane ibne yüzünden mahkemede çalışanlar Türkiye'de, Almanya'da dosya sahtekarlığı yaptı diye adamlar rezil rüsva oldu yani. Bundan böyle şeylerden beklentiniz olmasın biliyor musun? Hem Cumhurbaşkanlığını rezil ettiniz hem o mağdur insanları. Bunun yani sonu size çok ağır ödetecekler yani. Bunu unutma. Hem de bir de bana karşı yalan söylediniz. Ağır, ağır şekilde cezalandırılmanızı istiyorum ben. Bir de en iyisi beni beraat edin. Olsun bitsin yani. Ben sizin için söylüyorum. Türkiye'yle Almanya.